Merhaba arkadaşlar. Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda Flowcom teknolojisi yani fig Token'ın listelenme haberini değerlendireceğiz. fig token'ları X T nokta com borsasına nasıl atarız ya da stake etmek isteyen arkadaşlar flowcom nokta finance adresine nasıl atar, nasıl stake ederiz, ne kadar kazanırız ve biliyorsunuz Flowcom yani fig coin'leri dört Temmuz'da atabiliyoruz X T nokta com borsasına, beş Temmuz'da da listeleniyor, yani tahtası açılıyor. beş Temmuz'da ne kadardan çıkmasını bekliyorum, fiyatı ne kadar olur? Ben kendi stratejime göre ben ne yapacağım? Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Flowcom fig birçoğumuzun yatırımın olduğu bir coin. Ben de yüklü miktarda girmiştim. Burada gördüğünüz gibi haber vermiştik kilidin kalktığına, yani staking yapabildiğimize ve X T nokta com borsasının haberine. Birkaç hafta önce de gene fig coin ile ilgili kolay katılım ön satış olarak bir video yapmıştık. Burada on altı bin arkadaşımız izlemiş. Şimdi arkadaşlar Flowcom hesabımı gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi iki bin dört yüz doksan beş fig'imiz var. Çünkü bir kısmını ne yaptık? Flowcom nokta finance'a atmıştık göstermek için. Şimdi gene size göstermek için oraya girince ne yapacağımızı göstereceğim ki ondan sonra devam edelim. Ama öncelikle şuna bahsetmek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi benim bin dört yüz token'ım kilitli. bin token'dan biraz daha fazlası da kilitsiz bir şekilde duruyor. Ve ne olacak? Bizden yüzde otuzunu açtı arkadaşlar. Yani biz bin token aldıysak yüzde otuzunun kilidini kaldırdı Flowcom ve geri kalan yüzde yetmişini de her gün yüzde bir olmak üzere X T nokta com borsasına listelendiği andan itibaren her gün bize verecek. Yani burada kilidin kalktığını göreceğiz. Bu şekilde bahsedelim. Şimdi flowcom nokta finance hesabına geldiğimizde buraya arkadaşlar nasıl gireceğiz? Register mi olacağız? Yani kayıt mı olacağız? Login mi olacağız? Çok basit arkadaşlar. Normal flowcom nokta i o adresinize girdiğiniz, e, kullanıcı adınız ve şifrenizle buraya gelip login olacaksınız. Bildiğiniz gibi önceki videoda ben bir on fig atmıştım denemek için. Onun için bir daha yeniden atmayacağım ama soran arkadaşlar var, o videoyu kaçıran arkadaşlar var ya da aramıza yeni katılan arkadaşlar için buraya Flowcom'a stake etmek isteyen arkadaşlar için, yani buraya fig koyup fig kazanmak, fig koyup bake kazanmak, Reef kazanmak, Dodo kazanmak isteyen arkadaşlar için e, nasıl yapılacağını göstereceğim. Gördüğünüz gibi yıllık yüzde on sekiz veriyor. Aşağı doğru indiğimizde her şey yüzde on sekiz veriyor. S X P de gelmiş, Swipe da veriyor. Bu da gayet güzel bence. Bu şekilde bahsedelim. yüzde on sekiz faiz de gayet güzel. Yani şu an T L'de neredeyse bu oranlar varken, e, bu coinlere dolar cinsinden, e, yüzde on sekiz vermesi gayet güzel diye düşünüyorum. O nedenle ben de bir kısmını size göstermek için satacağım borsada ama yüzde elliye yakın bir kısmını da gelip buraya stake'e koyacağım. Tabii ki şu an hepsi açık değil coinlerin, az önce söylediğim gibi o coinler açıldıkça buraya gelip koyacağım. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Buradan Wallet'a geliyoruz. Wallet'a geldikten sonra burada gördüğünüz gibi deposit var, withdraw var. Biz F I G'e geliyoruz çünkü elimizde F I G var. Buraya deposit'e basıyoruz. Deposit'e bastıktan sonra diyor ki hangi tabanda göndermek istiyorsunuz? B E P yirmi tabanında göndermek istiyoruz diyoruz ve buradan copy address diyoruz arkadaşlar. Buradan kopyaladığımız adresi Buraya geliyoruz ve buradan withdraw seçeneğine basıp buraya gelip kopyalıyoruz. Ve bu kopyaladıktan sonra da minimum on fig gönderebiliyoruz. Diyelim ki biz iki yüz fig göndermek istiyoruz. Buradan bizden üç dolar kesiyor. Yani şu hesabımda benim bir kısım duran doların üçü gidecek. Şu an göndermiyorum çünkü daha önce gönderdiğim için ama bu şekilde yapıyorsunuz. Daha sonra continue'ya basıp oradan gönderiyorsunuz. Flowcom nokta i o bir Temmuz itibariyle, e, staking işlemini yapamayacaksınız. Çünkü normalde biz buradan staking işlemini yapabiliyorduk pool'a geldiğimizde. Ama buradan approve fig diye yapabiliyorduk. Ama dedi ki burada değil artık Flowcom Finance hesabına atın. Buradan yapın işlemlerinizi. Burada önemli bir şey var. Minimum yüz elli fig yatırabiliyorsunuz staking için. E, flowcom nokta finance adresinden yapmanız gerekiyor diye bunu zaten daha önce bahsetmiştik. E, bir de arkadaşlar burada X T nokta com borsasının bir haberi vardı. Ondan bahsedelim. X T nokta com listelenmesi. X T nokta com listelenmesinin önemi şu: ilk, e, borsa listelenmesi. Buradan biraz aşağı indiğimizde de o X T nokta com listelenmesini evet burada görüyoruz. Gördüğünüz gibi X T nokta com Exchange, e, F I G'i listeliyor demiş. Ne zaman paralarımızı yatırabiliyoruz? Ne zaman F I G'lerimizi buradan transfer edebileceğiz arkadaşlar? Onu bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi U T C artı sekiz diyor. Saat on bir. Yani arada beş saat fark var. Türkiye U T C artı üç. Buradaki U T C artı sekiz büyük olasılıkla Asya, Çin tarafının, e, borsalarından listeleneceği için bu şekilde bahsetmişler. Flowcom hesabımızdan X T nokta com hesabımıza F I G'lerimizi atabileceğiz. Daha sonra da, e, tahtası da on altı U T C'de açılıyor. Yani beş Temmuz'da pazartesi günü. Yani biz dört Temmuz'da F I G'lerimizi e, satmak istersek Flowcom hesabımızdan X T nokta com hesabımıza atacağız. Daha sonra da, e, bir sonraki gün X T nokta com hesabımızdan alım satım yapabileceğiz. Peki hocam şey diyebilirsiniz. X T nokta com borsası nasıl, güvenilir mi? E, nasıl bir borsadır? Ben biliyorsunuz bu konular için genelde her borsa eklenebilir. Yani bunun bir koşulu yok ama benim paramın çoğu bahsettiğim gibi Binance'te duruyor. Tabii M X C, işte Huobi ya da Gate nokta i o gibi borsaların, CoinList gibi borsalarda hesabım var. Çünkü orada olmayan ön satışlar işte ya da başka coinler olursa onları alıyorum. Ama buraya geldiğinizde arkadaşlar CoinMarketCap'e şuradan Exchange'e basıyorsunuz. Exchange'e bastığınızda size güven puanına göre, borsanın güven puanına göre sıralıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi birinci sırada Binance var. Huobi Global ikinci sırada, Coinbase Exchange. Burada aynı zamanda da volümlerini yani ticaret hacimlerini, alım satım hacimlerini görebilirsiniz işte. on iki nokta dokuz milyar, e, dolar, üç nokta üç milyar dolar, bir nokta sekiz milyar dolar bu şekilde burada hacimlerini de görebilirsiniz. İşte kaç tane coin'in olduğu, kaç tane coin'in listeli olduğunu da buradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi X T nokta com nerede hocam? Nasıl bulacağız? X T yazdım arkadaşlar. kırkıncı sıradaki borsa. Gördüğünüz gibi B T C kırk altı, aşağı indiğimizde Paribu kırk sekiz, Coinbit elli, ee, daha sonra baktığımızda Bitbank elli beş, bu şekilde Hit B T C elli yedilerde. Yani fena değil sıralaması. E, CoinList Pro kırk dört gördüğünüz gibi CoinList Pro'nun üstünde bir borsa. Ama neye göre? Borsa, e, güven puanına göre beş nokta bir. Çok yüksek güven puanı yok. Gördüğünüz gibi CoinList gibi ya da B T C Türk gibi borsalarla benzer sıralamalarda. Ve burada baktığımız gibi yüz altmış altı tane coin var ve hacmi de bir nokta dört milyar dolar. Tabii ki düşüşler var, e, borsada çakıldığı için genel olarak. Ama bir nokta dört milyar dolar oldukça yüksek bir hacim. Gördüğünüz gibi CoinList Pro'da üç milyon hacim var.
E, B T C Türk'te yüz otuz üç milyon e, hacim var ama X T nokta com'da bir nokta dört milyarlık bir hacim var. Yani bu işlem yapılabilmesi için okey ama gidip de paranızı X T nokta com'a yatırın demek çok mantıklı olmaz. Ama F I G'in, e, bozdurmak isterseniz F I G'lerinizi ya da başka bir coin'e çevirmek isterseniz direkt bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Zaten başka bir borsa yok elimizde. O nedenle şimdi ne yapacağız? Beraber gidip X T nokta com'dan, e, borsadan hesap açacağız. Kimlik doğrulama yapacağız. Bakalım nasıl, kolay mı değil mi? Birlikte adım adım ilerleyeceğiz ki size de yol göstermiş olalım. Şimdi gördüğünüz gibi X T nokta com borsasına geldim. X T nokta com gayet kolay. Buradan gelip sign up'a basıp kayıt olacağız ve gerekli adımları dolduracağız arkadaşlar. Buradan ben e-mail ile kayıt olacağım. Gördüğünüz gibi buradan şekli tamamlamamızı istiyor. Bunu tamamlıyoruz. Evet, buradan mailimize bir, e, kod gönderdi. Bu kodu giriyorum ve daha sonra da, e, okudum, anladım, kabul ediyorum deyip sign up'a basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde kaydınız yapılmıştır mesajını gördük. Şimdi sisteme login oluyorum, yani sistemin içine giriyorum. Gene benzer bir şekil sorusu geldi. Evet, sonrasında bir tane güvenlik parolası belirlememi istiyor. Bu Gate nokta i O'daki gibi bir siteye giriş şifreniz oluyor. Bir de güvenlik parolanız oluyor. Buna güvenlik parolanızı, e, siteye giriş şifrenizden farklı bir şey yapmanız gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra ilerletiyor sizi sistemde. Evet, şu an gördüğünüz gibi içerideyiz arkadaşlar. Burada trading, market, arayüzü fena değil. Tabii ki Binance gibi bir şey beklemiyoruz. Burada standart spot'a bastığımızda nereye götürüyor bizi? X T nokta com'un normal alım, alım satım sayfasına götürüyor. Buradan F I G yazdığımızda şu an bir şey çıkmıyor. Ama Bitcoin yazdığımızda ya da başka Ethereum yazdığımızda gayet güzel çıkıyor. Doge var mı? Doge da var. Bahsettiğim gibi burada beş Temmuz'da geldiğimizde F I G yazdığımızda bir trading pair'i, yani bir çift göreceğiz. Alım satım yapabileceğiz. Peki ben şu an kendi assetlerime gitmek istiyorum. Yani kendi cüzdanıma gitmek istiyorum. Çünkü ne yapacağız biz? Aslında bu cüzdanımızdaki F I G adresine buradan deposit diyerek, e, Flowcom sitesinden F I G'lerimizi göndereceğiz. Ama şu an gönderemiyoruz. Çünkü şu an bir F I G adresimiz yoktur diye düşünüyorum. F I G adresimiz yok diye düşünüyorum ama F I G adresimiz var gibi gözüküyor. Deposit'e basıyorum. Acaba deposit yapınca ne diyecek? Burada gördüğünüz gibi please get deposit address manually. Get address diyoruz. Bakalım ne çıkacak önümüze. Evet, adresimiz geldi. F I G adresimiz. Buradan copy address diyorum. Ne diyor? F I G deposit will be into account after three confirmation. Evet, geliş diyor. Biraz üç tane aşamalık, e, doğrulamadan geçecek diyor. Daha sonra bu adrese F I G yatırın diyor. E, minimum bir deposit, minimum bir yatırım, e, sınırı yok. Şaşırtıcı çünkü dört Temmuz'da yatırabilirsiniz derken şu an önümüze F I G adresi çıktı. Bugün iki Temmuz arkadaşlar. Öğlen çekiyorum size videoyu. Bakalım denemek için withdraw diyelim. Gidecek mi? Şimdi ben ne yapıyorum? F I G göndermek istiyorum. Denemek için arkadaşlar minimum olan on F I G gönderiyorum. Bakalım on F I G geçecek mi? Daha sonra buraya gelip, e, adresimi yazıyorum. Hangi adresi yazıyorum? Buradan gelip kopyaladığım adresi yazıyorum arkadaşlar. Buradan gelip kopyaladım. Continue'ya basıyorum. E, benden bir Google Authenticator kod istiyor. Ve withdraw basıyorum. Bakalım coinler arkadaşlar.
X T nokta com adresimdeki fig cüzdanıma geçecek mi? Geçerse bu enteresan olur çünkü dört Temmuz diyordu ekip ama yatırılırsa şimdiden isteyen arkadaşlar yatırabilir. Pazartesi böylece hazır olur ya da pazar günü de yatırabilirsiniz. Ee, şimdi bekleyeceğim ben. Bakalım kaç dakikada geçiyor size bildireceğim. Figlerin geçmesini beklerken arkadaşlar X T nokta com borsasına birçok arkadaşınız Twitter'dan şöyle sorular sordu. Hocam ne yapalım? Siz ne yapacaksınız? En mantıklısı nedir? E, staking'de ne kadar kazanırız? E, ne kadardan piyasaya çıkar? Zaten kilitlerimiz şu an, e, hepsi açık değil. E, ne zaman açılacak? Bunları hepsini detaylı şekilde şimdi bir iki dakika içerisinde açıklayayım arkadaşlar. Buraya gelip figlerini stake'e koyarsanız yıllık yüzde on sekiz veriyor. Yani siz bin fig koyarsanız size yıllık yüz seksen fig verecek olarak düşünebilirsiniz. Ve burada da yedi gün, otuz gün, doksan günlük süreçlerle, e, gene yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi otuza basıyoruz arkadaşlar. otuza bastığınızda daha fazla, e, faiz veriyor. yedi günlükte yıllık yüzde on sekiz verirken otuzda yıllık yüzde otuz veriyor. Tabi bunlar yıllık arkadaşlar. doksan günlük koyarsak yılda yüzde otuz sekiz arkadaşlar. Oldukça güzel. Yani ben şöyle yapacağım açıkçası. E, açık olan kısımların işte yüzde otuzu açık diyelim. yüzde otuzunu X T nokta com borsasına atacağım. Daha sonra geri kalan kısımları flowcom nokta finance'a atacağım. Ve burada staking'e koyacağım. Büyük olsa koyacağım staking'de otuz günlük ya da doksan günlük olur. Çünkü otuz ile doksan arasında çok fark yok. Ee, ama yedi ile otuz arasında oldukça fark var. Ya da doksana da koyabilirim kafam rahat olsun dursun diye. Nasıl, e, student coinlerimizi doksan günlük S T C'lerimizi koyduk. E, doksan günlük işte Kasım'da açılacak. O şekilde de, e, yapabilirim. doksan günlüğe de koyabilirim. Tabi burada size kalmış. Fig mi istiyorsunuz, e, faiz olarak? Bake mi istiyorsunuz? Reef mi? Lina mı? Cake mi? E, Swipe mi istiyorsunuz? X V S mi istiyorsunuz? O da olabilir yani. Buradan gelip seçebilirsiniz. Bunların da oranları benzer zaten. Aynı oranlar gördüğünüz gibi. Hepsine doksan güne koyduğunuzda yüzde otuz sekiz veriyor. Evet, şimdi geldiğimizde arkadaşlar inbox'ımıza burada gördüğünüz gibi ne diyor? E, on fig'imiz sisteme gelmiş. Yani burada Çince yazıyor ama anladığımız kadarıyla on fig, e, gelmiş. Burada X T nokta com borsasına gidiyoruz arkadaşlar. Bir refreshleyelim. Refreshledikten sonra buraya gelip fig yazalım. Evet, fig yazdığımızda on fig'in geldiğini görüyoruz. Buradan gözlerimizle gördüğünüz gibi on fig X T nokta com borsasına gelmiş. Şimdi ben ne yapacağım demiştim arkadaşlar. Açık olan, yani kilidi olmayan figlerimi, burada gördüğünüz gibi bin seksen beş nokta on iki fig var. Bunların hepsini X T nokta com borsasına atacağım. Geri kalan bin dört yüz figimi de, e, flowcom nokta finance'ten kilitler açılır açılmaz, e, gelip oradan staking'e koyacağım. Bu şekilde, e, bahsetmek istedim. Şimdi ne yapacağız? Bunları ben arkadaşlar gelip withdraw deyip withdraw kısmına ne kadar withdraw edeceğimi yazıyorum. Ve gene buradan geldiğimde deposit'e basıyorum. Deposit'ten adresi kopyalayıp buradan adresi yapıştırıp arkadaşlar direkt gönderiyorum. Gördüğünüz gibi bin seksen beş fig çekildi. Şu an geldiğimizde wallet'ımızda e, kilitsiz olan sıfır fig'im var. Kilitli olan bin dört yüz fig'im var. Bahsettiğim gibi bin dört yüz fig açılınca da buraya gelip Flowcom'dan büyük olasılıkla ya fig almaya ya cake almaya ya da swipe almaya, e, doksan günlük faize koymayı planlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce çektiğimiz miktar bin seksen beş, e, fig de hesabımıza geldi. Gördüğünüz gibi X T nokta com hesabımızda, cüzdanımızda duruyor.
Ve totalde bin doksan beş figim olacak. Tabii ki birçok arkadaşın şey sordu. Hocam biz sıfır elli sekizden aldık, sıfır yetmiş dokuzdan aldık. Siz kaçtan satarsınız ya da kaçtan listelenmesini, e, bekliyorsunuz? Benim beklentim arkadaşlar sıfır sekiz ile bir nokta iki dolar arasından listelenmesi, yani oturması. Tabii ki birden çıkabilir ama, e, talep olursa, derseniz ki inanıyorsanız ki evet fig, e, token'ı alacak daha fazla insan olacak, o zaman fiyatın birinin üzerine durup üzerine çıkacağını düşünebiliriz. Ama derseniz ki hocam bence elindeki ola-, fig token olanlar satacak, satıcı daha fazla olacak alıcıdan, o zaman bir doların biraz da aşağısına gelmesini, e, bekleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar ben fig tokenlarımı, e, bir bir buçuk dolar arasında gelirse belki bir yüzde bu koyduğum, e, bin doksan beşin bir yüzde yirmisini otuzunu satarım. E, biraz daha yukarı çıkarsa iki iki buçuk dolarlara çıkarsa, e, geri kalanı buradakini elden çıkarabilirim. Ama dediğim gibi burada kilitli olan bin dört yüz token'ı gelip buradan, e, doksan günlük stake edeceğim. Onu da fig, e, cake ya da swipe olarak bu coinlere inandığım için bu coinler olarak stake edeceğim almak üzere. doksan günlük ve yüzde otuz sekiz. Şimdiden arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza takılan sorular varsa mutlaka videonun aşağısına yazın. Elimden geldiğince okuyup cevaplamaya çalışıyorum. E, mümkün olunca tüm transparanlığıyla cüzdanlarımı gösterdim. Ne yapacağımı söyledim. Nasıl yapılacağını söyledim. Detaylara girmeye çalıştım. Gene dediğim gibi aklınıza takılan sorular olursa bu videonun altına mutlaka yazın. Expert Kripto yirmi bin abone çekilişine arkadaşlar katılmayı unutmayın. yirmi bin abone çekilişinde yetmiş bin BitTorrent token dağıtıyoruz. Ve burada da arkadaşlarımıza güzel bir anket yaptım. Expert Kripto, e, Twitter hesabını takip etmiyorsunuz, takip edebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi dedim ki ne yapacaksınız, stratejiniz ne? Çoğu arkadaşımız yani yüzde kırk biri yüzde yüz tutacağım demiş tokenlarımı, fig tokenlarımı. yüzde ellisini satıp yüzde ellisini tutacağım diyen yüzde yirmi sekiz var. Hepsini satacağım diyen yüzde otuzluk bir arkadaş grubumuz var. E, bundan da bahsetmek istedim. Şimdiden arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımı takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.